Alo arkadaşlar.
Hallöö arkadaşlar.
YouTube kanalımıza hoş geldiniz.
Hoş geldiniz arkadaşlar. Arkadaşlar bugün çok çılgın, çok güzel bir şey yapacağız. Almanya'da on beş sene sonra yine kar yağdı Hamburg'da.
Evet.
Biz sizler için böyle e, pet şişe...
Bir saniye.
Heh.
Bunu tanıyorsunuz.
Evet, bunu biliyorsunuz.
Bunu biz yazın başladık ve maalesef sonunu <laughs> getiremedik.
Burada ortalama seksen doksan tane var. Ee, bence bu yetmeyecek.
Tamam, tam da sayısını.
seksen sekiz. Tam seksen sekiz.
seksen sekiz, seksen sekiz tane şişemiz var. Ama bu bugün yetmeyecek. O yüzden biraz daha biriktirmemiz lazım. Ve biz bunları
Etap etap. Gün gün.
iki ay oluyor mu biriktirelim?
İki ay içinde bu kadar biriktirdik, evet.
Evet, anca bu kadar çıktı.
Göbek bağladı. <laughs>
<laughs> Bence dökelim, başlayalım.
Tamam. O zaman şov başlasın. Ve bugüne nasip oldu. Pet şişelerden ne onun adı?
Evet. Kayak mı?
Kay kayak. Kayak.
Kajak heißt das, Kajak.
Kayak sen. Pet şişelerden arkadaşlar kayak yaptık ve bugün en güzel neyle kayılır onu test edeceğiz. Elimizde pet şişelerden bir kayak var. Böyle kendimizin yaptığı, gördüğünüz gibi. Ayrıyetten bir kartonumuz var Johnny'nin elinde. Ayrıyetten Merve'nin yoga, ne lan bunun adı? Yoga
Matı.
<laughs> bir de olmazsa olmaz çöp torbalarımız var ve biz bugün bunlarla bir test yapacağız.
Çöp torbaları. Şişe.
Bunlarla bir deney yapacağız. En güzel hangisine kaynar?
Ve bir konuğumuz var.
Johnny.
Johnny.
Adanalı Johnny. Hoş geldin bro.
Adanalı Johnny, der Bro ist da.
<laughs> Bist du bereit bro? Ja.
Natürlich, Alter. Aber <laughs> Schick, schau, schau, Bro.
Tamam ya.
Schick, schau, schau.
Wir machen şey ya. Arkadaşlar şimdi bir devam ediyoruz. Bir devam ediyoruz. Yukarılara bir yerlere çıkmaya çalışacağız. Ondan sonra devam ediyoruz. Ah sen bunu al.
Bu arada çocuk gibi.
Bir etrafı çeker misin?
Çocuk gibi heyecanlıyım ya. Şu karı öyle bir özlemişim ki anlatamam gerçekten.
Bir etrafı çeksene.
Arkadaşlar şimdi kayacağımız bölgeye geldik. Görüyorsunuz zaten herkes kayıyor. Buradan aşağı kayacağız. Çok güzel değil mi ya? Vallahi çok heyecanlıyım. Biz şimdi <laughs> biz şimdi taş kağıt makas yapacağız.
Sağ ol.
Bro, taş kağıt makas yapacağız.
Tamam.
Kazanan das was olsun ya.
Okay.
Okey, tamam. Hadi o zaman. Şing, şan, şon.
Şan, şon.
Du bist schon raus.
Bam! Bist raus.
Raus mit dir. Şing, şan, şon.
Okay.
Ey, kendi ellerimle yaptım ben bunu.
Tamam, ilk hangisi
Ich bin Zweiter, ne?
Johnny?
So, du bist Zweiter. Ne, wäre auch nicht schlecht, ne?
Ich bin gerade noch.
Du meintest, ist auch nicht schlecht.
Nein, ich nicht.
<laughs>
Gib mir die Tüte.
Ich nehme das.
Ja?
Ben de bunu alayım.
Darf ich sie kombinieren?
Natürlich. Da reinpacken. Ja, aber.
Arkadaşlar şimdi çıkıyoruz. Bana bu yoga matım kaldı. Bakalım. Kaçı?
<laughs>
Weil musst du da
Ja, ja. Fehlschlag.
Sogar sie ist weitergekommen, ja?
Selber gebastelt.
Olmadı.
Pek olmuyor.
Olmuyor. Planladığımız gibi. Ama oh.
Bugün buranın starı olduk. Herkes bizi izliyor.
Taktik üçe geçiyorum.
Okay, warte.
Komm, Bro, helf mir, komm. John, ich will rutschen, ja.
Warte.
Ich will rutschen, Bro, ja. <laughs> Das hat so lange gedauert, bis...
Das ist aber schwierig. Ja? Jetzt drauf.
Hallo.
Gib nicht auf!
Warte, Mero.
Kannst, kannst du mich aufschieben? Warte, warte!
Hast du?
Ja, jetzt.
Yoruldum. Hiçbiri bir boka yaramıyor. Demek ki ne yapacaksınız? Paraya kıyacaksınız Allah. Ve sadece tüte poşetle deneyeceğim. Çocukluğumuzu deneyeceğim. Oldu oldu, olmadı ben gidiyorum buradan.
Mach die andere Seite.
Öldüm ya.
Hast du?
Evet.
Eins, zwei.
Yes. Gib Bro, ich rutsche!
Oh, es klappt.
Wie soll ich anhalten?
<laughs> Kein Einhalten, Bro. Vorsicht, Vorsicht. <laughs> Er kann nicht mehr anhalten, Digga.
Çok güzel. Bundan bir kere daha kayacağım ben.
Tamam kay.
O zaman Johnny ile biz birer tane poşetle kayalım.
Tamam.
İttiririm. Sen aşağıdan çeker misin?
Tamam.
Okay. Ready?
Ready?
Steady.
Zwei.
Go!
Geliyorlar.
Aa! Uçuyorum.
Vorsicht!
Yavaş aç! Eziliyordum. Eziliyordum. Eziliyorum.
Dur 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 gel. Gel şuraya. Ay. <laughs>
Hala kayıyorum ya.
Hadi kalk.
Johnny nerede?
Ay bir kere başın gidiyor da. Johnny'yi yarıda yarıda kaybettik.
Çocukları gördün mü? Eziyordu. Çocuk eziyordu yani. Johnny nerede? Ben Johnny'yle birlikte onlarla kayıp geliyorum.
Ay.
Evet. Arkadaşlar şimdi önce kartonu koyduk. Üzerine pet şişeleri. Üzerine de şu ismini bilmediğimiz yoga döşeği diyoruz biz artık. Onu koyduk. Şimdi buradan Johnny ile birlikte kaymayı deneyeceğiz. Arkadaşlar biz hazırladık şimdi. Şöyle. Ah bro, halt mich fest.
Ready.
Ee, ja. Warte, warte. <laughs> Spring bro. Spring. Wir fliegen. Wir fliegen. <laughs> Oh. Wir fliegen.
Allah.
Arkadaşlar
Arkadaşlar bir videonun sonuna daha geldik.
bitirdik. Bitirdik. İstediğimiz gibi olmadı.
Olmadı ama çok eğlendim.
Vallahi çok eğlendik ya. En son ben bilmiyorum ne zaman bu kadar eğlendim. En güzel arkadaşlar, bunlardan vazgeçmeyin ya. Bunlar en kralı ya da paraya kıyın gidin kayak alın. Bir sonraki videoda yine görüşmek üzere. Ha, abone olmayı unutmayın. Abone olmayı unutmayın. Like atmayı unutmayın. Bunlar önemli konular. Hadi bay bay.